Suyumuz kaynadı. Bulguru buğdamızı aktardık. Kaynayacak. Damlara serecek. İki üç gün günde üç sefer karıştıracak. Kuruyup seçecek. Değirmana götürecek. Allah nasip ederse. Torunum nerede? Ben de torunum.
Hediyemizle beraber
Göster şöyle.
süzgeç, süzgecimin içine e, mısır ve nohut da bırakıyoruz. Bununla beraber kaynıyor. Bu da nohut hediyemiz.
Üçünü birlik kaynattık de.
Sıcak biraz. Bunlar da pişmiş oluyor bu şekilde.
Taraf taraf taraf. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Cevriye Ulutaş, Aydınlar Mahallesi'nde. Bulgurumuzu kaynadık, bulgur sezonu geldi. Tarlamızda kaldırıyık, ekinimizi kendimiz ekip, kendimiz kaldırıyık. Şimdi bulgurumuzu kaynadıyık, damlara serecek, kurutacak. Allah nasip ederse değirmana gidip üç çeşit ayrılacak. Kışa hazırlık. Onun Allah nasip ederse kışa tüketecek. Baş bulgur, orta bulgur, sümüt. Kepeki de ayrı, kepek çıkıyor. Kepeki de çıkıyor. Öyle işte uğraşıp uğraşıyık. Salça sezonumuz geliyor, tarhana sezonumuz geliyor. Ee, tut sezonu geliyor, sallıyık, bekmezimizi ediyik, bestilimizi seriyik, eriştemizi kesiyik. Biz bütün her şeyi elimizle yaparız.
Hasan Ulutaş, Malatya, Akçadağ Aydınlar Köyü mahallesindeyim. Ee, Malatya'da iş insanı olarak çalışıyorum. Bugün e, Eylül ayında e, yaklaştık. E, bulgur sezonu geldi. Köyümüze gelerek annemize yardım ediyoruz. E, görüldüğü gibi e, kazanımızı kaynattık. Kaynamaya başladı. E, yüz altmış kilo kadar bu, e, buğdayımızı kaynatacağız. Kaynadıktan sonra bunu sereceğiz. üç gün kuruma süresi var. üç gün, e, her gün üç defa karıştırarak e, kurumaya vesile olacaktır. Ondan sonra değirmene gittikten sonra değirmende de üç aşamada üç çeşit bulgur yaparak kış hazırlığını yapacaktık. E, bulgurumuzun içine ayrıyeten e, mısırımızı, nohutumuzu da süzgeç içinde bıraktık. Onlar da piştikten sonra e, buğdayın kaynamış haline hedik diyoruz. Hedikle beraber komşularımıza da ikram edeceğiz.